Merhaba arkadaşlar. Bugün teyzemin çantasında ne var çekiyoruz. Açıyorum. Arkadaşlar böyle bir tarağı çıktı. Çok tatlı bir yer. Tarağı çıktı şöyle şekilde. Bir tane tokası çıktı. Çok tatlı şekilde. Simli. Böyle bir tane ıslak mendil çıktı. Mandalinalı kolonya çıktı. Bu şekilde. Arkadaşlar bu çok güzel. Ben belki bunu teyzemden çalacağım. Arkadaşlar Flormar'ın ojesi çok güzel. Simli. Dudak maskesi bakmak istiyorum. Evet. Çok güzel gözüküyor. Bu şekilde arkadaşlar, şuna da bakın. Arkadaşlar Gülnur teyzemin parfüm var. Wow ya. Bu şekilde. Yani yine de bakın. Arkadaşlar telefona çok benzemiyor. Bu da allık. Açamadım, çok zor. Ben açamadım arkadaşlar, böyle bir şey. Ama çok güzel kokuyor. Koklamıştım önceden ben bunu. Telefona bayağı <laughs> benzemiyor mu? Çok güzel. Şu şekilde bir daha bakın. Bu çok güzel olduğu için alın bence, önereceğim. Arkadaşlar böyle bir, neyse açmayayım. Böyle bir fondöten gibi bir şey var. Fondötendir herhalde. Highlighter var. Arkadaşlar şöyle. Bu şekilde highlighter var. Flormar'ın lip balm'ı var. Arkadaşlar bu şekilde. Bu da çok güzel. Her şey çok güzel ya. Arkadaşlar Flormar'ın ruju var yine. Çok güzel. Ee, dudak yağı var. Böyle bir şekil. Çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Bir de en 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 sevdiğim Kiko ruju var. Bir tane tokası var. E, Flormar'ın e, aydınlatıcısı var. Şöyle. E, dudak kremimiz var. Bu açık rengi. Bir sürü Flormar'ı, Flormar demişim ya. İşte bir sürü dudak kalemi olduğu için hangisi olduğunu karıştırıyorum. Bir tane.